Bugün sizlerle eğitimden ne beklediğimizi ve bekleyeceğimizi konuşacağız. Aslında biz insanı yetiştirme, insanın aslında potansiyelini açığa çıkartma noktasında eğitimi nereye koyuyoruz? Eğitim nasıl bir insan sorusuna cevap verirken neleri önceliklemelidir? Onu tartışacağız. Burada kritik nokta şu, şüphesiz ki nasıl, nasıl bir insan sorusuna verilecek cevabın içi oldukça uzun bir liste oluşturabilir. Ama bir e, mantıksal çerçeve oluşturmak lazım ve bizler bir anlamda o insanı hedeflemeliyiz ki burada ben zamansal bir boyut e, üzerinden bunu tanımlamanın çok e, anlamlı yerinde olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla eğitim aslında insanı bir geçmişi algılama, günümüzü algılama ve geleceği algılaması üzerinden tanımlayabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben kendi adıma baktığımda eğitimden şunu bekliyorum. İnsanın bir, geçmişi algılaması, anlaması ve bilmesini istiyorum. Yani eğitim geçmişi anlayan, algılayan, bilen bir insan yetiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla geçmişin deneyimlerini ve birikimlerini mutlaka kendi hafızasına katmış olması icap eder ki bu, bu bir anlamda kültürel sürekliliği, toplumsal sürekliliği de sağlayan bir şeydir. Dolayısıyla geçmişi anlayan ve algılayan bir birey çok değerlidir açıkçası. Derinlik kazandırır topluma. Bu birinci boyut. Bunun dışında geçmişi sadece algılaması ve anlaması, biliyor olması yeterli değil. Aynı zamanda geçmişten gelen birikimleri, geçmişten gelen deneyimleri dönüştürebilen, değiştirebilen, geliştirebilen bir birey yetiştir istiyoruz. Yani şu olmamalı. Ben bir birey yetiştirirken geçmişi anladı, algıladı. O dönemdeki kahramanlıklarımızı, başarılarımızı da e, ve onun gururunu da yaşadı. E, orada da kaldı. Öyle bir birey istemiyoruz. Dolayısıyla geçmişten gelen birikimi analiz edebilmesi lazım. Onu değiştiriyor, geliştiriyor, dönüştürebiliyor olması lazım ki o zaman o e, birikimi bir anlamda bir değer olarak bugüne ve geleceğe taşıma şansı olsun. Dolayısıyla ben geçmişle ilgili iki temel becerinin, iki temel yeterliliğin bireylere kazandırılması gerektiğini düşünüyorum. Günümüze geldiğimiz zaman eğitim bireylerde günümüzle ilgili de şunları kazandırmalıdır. Bir, günümüzde olup bitenleri anlayan, algılayan, kavrayan bireyler yetiştirmek gerekir. Dolayısıyla günümüz dünyasında bir sürü şey oluyor değil mi? Yani siyasi açıdan bir sürü şey oluyor, ekonomik açıdan, bilimsel açıdan veya doğa olayları açısından gerçekten sayısız şeyler oluyor ve biz hepimiz günümüzde olup biten her şeyden etkileniyoruz. Doğrudan ya da dolaylı etkileniyoruz. Dolayısıyla günümüzde olup biteni yorumlayabilen bir birey, anlayıp algılayabilen bir birey toplumla Toplumlar açısından çok büyük bir kazançtır. Biz bir anlamda ülkemizin yakın çevresinde, yakın interlandında neler oluyor? Ülkemizin burada ilişki biçimleri nedir? Bunu yorumlayan bir birey e, isteriz değil mi? Dolayısıyla ülkemizin güvenliği açısından, geleceği açısından da bugünü yorumlaması ve anlaması o birey noktasında çok anlamlı ve değer yaratan bir şeydir. Bir, bugün küresel ısınma dediğimiz bir sorun var. Bu küresel ısınmayla ilgili olup bitenleri algılayan bir birey istiyoruz, öyle değil mi? Buna karşı duyarlılık geliştiriyor olmasını istiyoruz bireylerin. Nasıl olacak bu? Ya da günümüzde insanlık sorunu diye tabir edebileceğimiz bir sürü sorun var. Bugün o insanlık sorunlarına sahip çıkan, bunu algılayabilen, anlayabilen bireyler istiyoruz ki bu insanlığa karşı borcunu da görevini de yerine getirebilsin. Deprem gerçekliğimiz var. Buna karşı depremle başa çıkma becerilerine sahip bireyler istiyoruz gibi gibi. Yani dolayısıyla günümüzün güncel olup bitenlerini algılayabilen, yorumlayabilen bir birey istemek bizim açımızdan eğitimden beklenti olarak söyleyebileceğimiz bir şeydir. Peki sadece günümüzde olup bitenleri anlaması ve algılaması yeterli mi? Hayır. Biz diyoruz ki günümüzde olup bitenleri anlayıp algıladığı, yorumladığı gibi günümüzdeki probleme çözüm üreten, o problemin olduğu yerde duran değil, çözümden yana duruş sergileyen, o çözümlere katkıda bulunabilen, kapasitesi ne kadarsa, gücü ne kadarsa, bireysel düzlemde olabilir, ondan sonra toplumsal ve ülke düzleminde olabilir ya da daha dünya ölçeğinde ne kadar katkıda bulunabiliyorsa mutlaka dünyadaki sorun, yakın ve uzak çevresindeki bütün sorunlara çözüm üretme noktasında artı değer koyan, çözümleri aslında sahiplenen bir bireyler olarak yetiştirmek istiyoruz çocukları. Eğitimin bunu da yapması gerekir. Eğitimin geleceğe atfen aslında bireylere kazandırması gereken yeterliliklerden bir tanesi de geleceği kestirebilen, tahmin edebilen, geleceğe dair yordama yapabilen bireyler yetiştirmesi de gerekir. Çünkü geçmişten bugüne, bugünden geleceğe bir şeyler oluyor ve bu aslında geçmişten gelip geleceğe doğru akan e, lineer bir e, olaylar silsilesi var ve ben bugün olup bitenleri gelecekte nereye evrileceğini kestirebilirsem o zaman aslında birey olarak kendimi, ülke ülkemi ve yine dünya insanlığını e, koruyacak ya da onların bir anlamda risklerini e, önleyecek bir yerde durmasını sağlayabilirim. Ben o yüzden de geleceği biraz daha kestirebilecek, yordayabilecek bireyler yetiştirmenin de eğitimin sorumlulukları içerisinde olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu anlamda bakıldığında e, bu geleceği yordama işini de ahkam kesmek olarak yapmaması gerekiyor insanların. Veriye dayalı, değil mi, bilgiye dayalı bir mantık içerisinde, rasyonel bilgi ve veriye dayalı bir e, kurgu içerisinde gelecek kestirimlerin olması lazım. Böylece o e, aslında aklı, geleceği kestiren aklı bir anlamda ülkesi içinde, insanlık içinde bir değere dönüşebilecektir diye söyleyebilirim. O halde ben eğitimden bunu yapabilen bireyleri yetiştirmesini beklerim eğitim hizmetinden. E, ve son olarak geleceği kestirip yordayıp bırakması değil, aynı zamanda geleceği inşa etmesini de isterim bireylerden. O zaman ben eğitime derim ki sen öyle bir birey yetiş, yetiştir ki bu geleceği aynı zamanda inşa etsin. Zaten dünya bugün baktığınız zaman hep bunu yapmıyor mu? Bir anlamda gelişmiş ülkelerin temel farkı yarın öbür gün olup bitecekleri şimdiden inşa ettikleri için bir başarı hikayesi yazıyorlar. Dolayısıyla özetlersek eğer, ben eğitim sisteminden geçmişi algılayan, anlayan ama aynı zamanda geçmişte olup bitenleri değiştirip dönüştürme kapasitesine sahip, günümüzü algılayan, anlayan ve günümüz sorunlarına çözümler üretebilen, geleceğin dünyasını kestiren, yordayan ama aynı zamanda geleceğin dünyasını inşa etmeye yönelik e, ürünler ve eylemler ortaya koyan bireyler yetiştirmesini istiyorum. Burada da işte yetenekler stratejik bir yerdedir. Çünkü yeteneklerinin farkında olan bireyler geçmiş, şimdi ve gelecek derinliği içerisinde e, ürünler ortaya koyabilirler.